Evet sevgili dostlar. Dükkan ismi neydi abi?
Ekmel Bereket Lokantası.
Ekmel. Ekmel Bereket Lokantası sevgili dostlar.
Şehri paketledim abi. Tamam, sağ olasın. Sağ olasın.
Evet sevgili dostlar. Neredeyiz? Denizli Tavas'ın en lezzetli, en güvenilir lokantasındayız. Esnaf lokantası. Bana göre esnaf lokantası. Öyle değil mi abi? Esnaf lokantası.
Evet. Evet.
Sevgili dostlar, bugün sizlere Denizli Tavas'ın en güzel, en sağlıklı, en iyisinden bahsedeceğim. Ekmel Bereket Lokantası. Yani burası gerçekten anlatılır gibi değil. En az 5 defa yemek yedim burada. Her seferinde Tavas'ta olduğum sürece buraya gelmek istiyorum. Çünkü ben gittiğim yerlerde esnaf lokantalarına çok önem veriyorum. Çünkü yemekleri bir gün sonraya kalmıyor. Gün içinde yemek bitiyor. Zaten burası 3'ten 4'ten sonra gelirsen ya da 6'dan 7'den sonra gelirsen burası kapalı oluyor. Çünkü günlük yemekleri bitmiş oluyor sevgili dostlar. Ekmel Bereket Lokantası Tavas'ta. Mutlaka Tavas'a gelirseniz Ekmel'i mutlaka deneyin. Burada yani Ekmel'in sulu yemek üzerine, ev yemeği üzerine daha üstüne elbette vardır ama benim gördüğüm şu ana kadar yok yani. Her yerde her şey çok güzel. Tavas'ın esnafı mütevazi, kibar, yardımsever. Gerçekten ben bir yabancı olarak burada, Muğla Köyceğiz olarak eğer buraya geldim, işte son 2 aydır buradayım. 2 aydır buradayım. Esnafları samimi, içten, yardımseverler. Restoran esnafı da öyle. Eğer yolunuz Tavas'a düşerse mutlaka Ekmel Bereket Lokantası. Bunu mutlaka not edin bir yere. Gözü kapalı, rahatlıkla, vicdanen ve ruhen rahatlıkla yiyebileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz bir esnaf lokantası. Rahatlıkla, çok samimi içten söylüyorum. Rahatlıkla %100, %100 demeyelim, %99 olsun, bir de nazar değmesin yani. %99 mutlaka rahatlıkla, gönül rahatlığıyla yemek yiyebileceğiniz bir esnaf lokantası sevgili dostlar. YALÇIN AVCI, gurme YouTuber, Tavas. Görüşmek dileğiyle. Sevgili dostlar, bugün Tavas'tayız. Tavas'ta gözünü kapatıp rahatlıkla yemek yiyebileceğin esnaf lokantası. Yani gözünü kapat, ondan sonra ye. Lezzetli, taze, ondan sonra yağı, zeytinyağından tutun, aklına gelecek her şeysi 10 numara 5 yıldız diyelim. Şöyle zeytin şey de var.
Abi,
Ben Evet sevgili dostlar. Denizli Tavas'ta esnaf lokantası. Esnaf lokantası Ekmel Bereket Lokantası. Ekmel Bereket Lokantası gerçekten yemekleri çok kaliteli. Son zamanlarda fiyatların artması, yağın, zeytinin, uğurun, her şeyin artması kaliteli ürün kullanmayı engelliyor doğal olarak. Burada gerçekten çok büyük bir fedakarlık var. Fedakarlık şu, kaliteli ürünler kullanıyorlar. İçeride yemekler hepsi taze ve güzel. Şöyle.
Yoğurtsuz vermişsin değil mi oraya?
Evet sevgili dostlar. Kızartmalar Ege'de, Akdeniz'de, Muğla'da, Davaz, Gale Davaz'da eğer bir yerde şey yoksa, kızartma yoksa orası yok. <laughs> Neredeyse yok. Usta biraz kendinden bahseder misin rica etsem ya?
Bak işte olmadı abi.
Oldu.
Vallahi olmadı.
Oldu. Oldu. Burada Davazlısın değil mi abi?
Evet, Tavaslıyım.
<laughs> Bir şey soracağım.